Başkanımız ve belediyemiz adına hepinize hoş geldiniz diyor. Nazik ziyaretiniz için teşekkür ederim. kadar Şehrimize değer katacak bir proje. Hakikaten çok güzel bir proje. Şehirler meydanlarıyla anılıyor. Şehrimizin ortasında böyle güzel bir meydanın olması Bursa'mız için bir kazançtır. belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Osman Gazi belediyemizi tebrik ediyorum. Bursa'mıza böyle güzel bir eser kazandırdığı için. Hafriyat çalışmaları ile birlikte e, zemin kotuna indik. E, beton dökme işlemleri başladı. Tabii bu süreçte ziyaretlerimiz de devam ediyor. Bugün Müsiyat Bursa Şubesi Başkanı yönetimi e geldiler. Onlar da kendi penceresinden bakarak buradaki inşaatı gördüler. Bizden bilgiler aldılar. E, bu ziyaretlere devam edecek. Bir Zaten inşaata devam edecek. Önemli bir iş, bursa için önemli bir çalışma. İnşallah en kısa sürede, zamanında veya zamandan önce bunu bitirerek hizmete sunmuş olalım.